Evet, belki algoritma <clears throat> düzelir yayını yani. Yayına bile daha çok geliyorsunuz Reels izlemekten. Ya arkadaşlar, şöyle bir şey öğrendim. Mesela ben atıyorum TikTok'tan video çekiyorum ya. Bunu böyle direkt indirip atmamam gerekiyormuş. Videoyu kaydettikten sonra o videoyu yeni video olarak kaydet yapıp sonra atmam gerekiyormuş. Böyle Instagram keşfetine düşmüyormuş. Son 2-3 videodur böyle yapıyorum. Bundan sonra normal yapacağım. Bakalım ne oluyor, değişiyor mu yani. Çünkü abi story izlenmelerimden daha az izleniyor Instagram'daki Reels'lar birkaç gündür. Herkes aynı şeyi söylüyor. TikTok'u düzeltmek kolay da Instagram'ı düzeltmek birazcık zaman alan bir şey ya. Birazcık zaman alıyor maalesef. Evet arkadaşlar. Glosslar mükemmel. Sonradan neyi sonradan görmüşüm ki? Hiçbir şey sonradan görmedim çok şükür. Makyajım nasıl? Gerçi gözükmüyor değil mi? Etkinlikte yapmışlardı. Çıkartmaya kıyamadım, hala çıkaramıyorum. Gloss'u full fanlar önce güven vermiyor. Aşkım, bence bir şans ver. Sen de dene. Sadece fanlar almıyor yani, hani herkes alıyor genel kitleden de. Sen de bir şans ver istersen. Ben hoşuna gideceğine eminim. Al, yani açlıktan gurulduyor olabilir mi acaba karnım? Acaba açlıktan gurulduyor olabilir mi? İpek kirpik yaptırsana. Oturduğun siteyi seviyor musun? Oraya taşınabilirim de merak ettim. Tartışılır yani. Bir seviyorum bir sevmiyorum gibi bir şey. Ya ışık konusunda sevmiyorum. Güneş ışığı olarak, sıcaklık olarak soğuk bir yer yani, aşırı buz gibi bir yer ve çok güneş almayan bir bölge burası. Çünkü hep soğuk. Öyle yani. Evet arkadaşlar, saçların çok yanmış, haklısın. Ben <clears throat> kapatıyorum. Hadi iftarımız.